Aklımızda sürekli soru işaretleri var. Ne kadar sürer, ne zaman olur? Tabii bu süreç içerisinde bunun fobisi de var. Yani çalıştığımız zaman kendimizi huzursuz, huzursuz ediyoruz. Yani çalışıp açık olmamıza rağmen de bu sefer hani işi etkiliyor. İşi etkilediği için otomatik olarak bütçemizi de etkiliyor. Psikolojik olarak da etkileniyoruz. Yani biz bunun ne zaman biteceğini, ne zaman işte hem virüsle ilgili hem sektörle ilgili yani bu soruların soru işaretlerini ne zaman kafamızdan kaldırabiliriz? Devlet ne zaman bize yardımcı olabilir? Hani böyle içimiz rahat etsin diye böyle işte tamam tehlike bitmiştir dediği zaman biz de şey yapacağız, rahatlayacağız. Ama öyle bir durum söz konusu olmadığı için şu anda çok sıkıntılıyız. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, hani ben kendim mekancı değilim. Bir çalışan olarak mesela. Şimdi mekan benim ihtiyaçlarımı ne kadar karşılar? Bu durum ne kadar sürer? Tabii sorumluluklarımız da var. İlgili olduğumuz ailemiz var. Kendi ihtiyaçlarımız var. Bunda şimdi şu anda şöyle bir panik halindeyiz yani. Öyle söyleyeyim. Evet.
Peki müşteriler ne diyor? Bir izlenim var mı sizin bir gözlemlediğiniz kadarıyla?
Şimdi bazı insanlar olaya pozitif bakıyor. Yani tamam hani sağlık açısından tedbirler alınıyor. İşte olayların daha büyümemesi için, işte insanları bir nevi hani koruma amaçlı, hem salgın hani insanları birbirine yaymaması için insanlar bazıları doğal karşılıyorlar. Bazı insanlar da tepkili, hani böyle şey olur mu? İşte bu durum ne kadar sürecek? Daha ne olur? Sonucu ne olur? Bu gibi tepkilerle karşılaşıyoruz. Hani duruma pozitif olarak bakanlar da var, bir de negatif olanlar da var.
Peki hayatınızı nasıl etkileyecek son soru olarak abi?
Valla hayatımızı şimdi sektörü şu anda hani ön analiz yapamıyorum. Yani çünkü kararlar ne olur, nasıl biter, gidişat nasıl olur? Bunlar sürekli soru işareti olarak kafamızda. Onun için yani bunalım demeyeyim de bir nevi şu an bir tedirginlik ve umutsuzluk var.